Bakmakla görmek aynı şey değil. Aslına bakarsan bakan göz ancak gören akıl. Hani bu uzak doğu inançlarında ve tasavvufta bir bazı sözler var. İçine dön, işte ne varsa sende, nefsini bilen Rabbini bilir gibi. Bu sözler söylenir ama bir türlü de neyi görmek için nereye bakacağımız dillendirilmez. Yani öyle gizemli sözler olarak orada durur. Bu, bu sözlerin ne anlama geldiğini yıllarca düşündüm durdum. Açıkçası çok uzun bir zamanda ne bir şey gördüm ne de bir şey anladım. Yani. Fakat çok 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 ileri denecek zamanlarda, bu soruyu ilk düşünmeye başladıktan sonra anlamında söylüyorum. Bir farkındalık ortaya çıktı bende. Elbette bu farkındalık tesadüfen ortaya çıkmadı. Bir doktor arkadaşımla, sevgili Ali Güler, buradan selam olsun, sohbet ederken bir bebeğin anne karnında yaşam yolculuğuna başladığında bu, bu tek bir hücre olduğunu söylemesi beni derinden etkilemişti. Diyeceksiniz ki belki şöyle düşünebiliriz, ya bu zaten çok basit bir bilgi falan, ama o bir tekillik, o tek olma hali ilginç bir şekilde o an beni etkiledi. Sonra fark ettim ki, yani konunun üzerinde düşündükçe, bu tek bir hücre bölünerek çoğalıyor. Ee, belli bir sayıya gelince de, ki herhalde milyarlarca hücre ortaya çıkıyor. Bazı öbekleşmeler ve iş bölümü başlıyor. Bu öbekleşmeler organları oluşturmaya başlıyorlar. Ve işte tam bu aşamada, yani bunları düşünürken, bu organlar arasındaki oluş ve işleyişin aslında müthiş bir ahlak üzerine kurulu olduğunu gördüm. Bu organların her biri yalnızca kendisini gerçekleştirmekle meşgul. Başka hiçbir dertleri yok. Yani karaciğer, böbrek, böbrek bilmem pankreas olma gibi bir derdi yok. Zaten olursa mutasyon oluyor. Bebek de anne de yaşamıyor.
Bunlar anneden o hani kordonla aldıkları, anne kanından aldıkları besini eşit değil ama müthiş bir adaletle paylaşıyorlar. Yani herkes kendi ihtiyacı kadar alıyor. Ne eksik ne fazla, hiç israf yok. Bunlar her biri kendisini gerçekleştirmeye çalışırken bir başkasının kendisini gerçekleştirmesine engel olmuyorlar ve eğer mümkünse de bütünün oluşuna, bu varoluşa katkı vermeye çalışıyorlar. Daha ilerleyen zamanlarda bu ahlakın her varlıkta aynen çalıştığını fark ettim. Hidrojen atomu da bu ahlak modeline uygun davranıyordu. İnsan kalbi de. Öyle yani hidrojen atomunda da elektron ve çekirdek, çekirdek içindeki parçacıklar filan hepsi bir denge halinde. Dengeyi bozarsanız sıkıntı oluyor. Ee, daha da ilginç olansa bu modelin e, her ölçekte çalıştığını fark ettiğim zaman oldu. En temelden en karmaşığa bütün sistemlerde, doğadaki bütün sistemlerde bu ahlak vardı. Evet, benim bu varlıkta gördüğüm ahlakın üç basit ilkesi var. Bir, her varlık kendini gerçekleştirmeye çalışır, çalışmalı. Varlığın amacı bu zaten. İki, bunu yaparken asla bir başka varlığın kendisini gerçekleştirmesine engel olmamalı. Çünkü olursa bütünün varlığı tehlikeye giriyor. Üç, eğer mümkünse veya mümkün olduğu zaman başka varlıkların kendilerini gerçekleştirmelerine de yardım eder, et. Ama bu, bu burada çok kritik bir şey var. Bu yardım ilkesi de çok çok derin aslında bana göre. Şöyle ki, bu yalnızca yerinde ve yeterince bir katkı. Yani yapılan yardım bir varlığın, bir organın ya da daha karmaşık bir varlığın başka varlıklara yardım etmesi kendi varlığını tehlikeye atacak düzeyde olmuyor hiçbir, hiçbir şekilde. Hatta yardım edilen varlığı da yozlaştıracak ve bağımlı hale getirecek düzeyde, yani abartıda da olmuyor. Gerçekten yerinde ve yeterince bir katkı. Sonra fark ettim ki bu modelde o ya da bu olmak da önemli değil. Doğa güzeli kayırmıyor. Güzele güzel diyen biziz. Yani yarattığımız kültür.
Doğa varlığa ne olması gerektiğini veya ne yapması gerektiğini dayatmıyor. Ama ne yapmaması gerektiğini çok ama çok açık bir şekilde bildiriyor. Eğer bu ahlakı ihlal edersen doğa sana ahlaksızsın demiyor. Bu ihlalin senin ve veya başkalarının ödemek zorunda olduğu bir bedeli olduğunu hatırlatıyor. Evet, bu farkındalıktan sonra gördüm ki insanlar, insan toplulukları ve hatta devletler bu modele uygun davranırlarsa birçok sorun kendiliğinden çözülüyor. Bu model bir kimlik üretmez, bir taraf yaratmaz, bir inanç dayatmaz, İnananlara, inanmayanlara aynı mesafede durur. Ama şunu yapar, İnsanlara kendilerini merkeze koymadan da var olmanın mümkün olduğunu gösterir. Hatta tavsiye eder, önerir, böyle olun der. Neye inanırsan inan, ne olursan ol, bu üç ilke olmadan içinde bulunduğun sistemin sağlıklı bir şekilde yürümesi mümkün olmuyor. Bunları söylerken doğadan başka bir referansım yok. Yani doğa ayırmıyor işte oradan kelebek, güvercin, hı? Yani birbirinden üstün değil yani işte varlık hep yaşıyorlar. Doğa birlikte var olmayı öneriyor, tavsiye ediyor ve başarıyor. Bu kadar çeşit, bu kadar renk değil mi? Hepsi aynı sistem içinde. Yani mor çiçek güzeldir, bütün çiçekler mor olsun. Yok abi işte o da var, o da var, o renk de var, bu renk de var, o çiçek de var, öbürü de var ve olacak. Yani neredeyse sonsuz sayıda varlık var. Ama e, işte sınırları var. Yani bu o varlığı olmana bir e, ne olman gerektiğini dikte etmiyor. Ne olman, ne yapman gerektiğini dikte etmiyor ama ne yapmaman gerektiğini çok katı bir şekilde dikte ediyor. E insan bedeni de işte buna uygun. Az önce anlattım bu bebek olayını. E, ileri yaşlarda da e, yine vücudumuzda olur da organlarımız arasındaki bu ahlak bozulursa e, kanser oluyoruz. Yani ve sistem yine yürümüyor. E, biz ölüyoruz, o kanser de ölüyor bizle beraber. Kendisini yok ediyor. Demek ki bu modeli ihlal ettiğinde e, bilmelisin ki ihlal ettiğin e, varlık senin işte komşunsa veya sana yakınsa veya onunla herhangi bir ilişkin varsa o yok olacak ama sen de yok olacaksın bir şekilde. Yani kurtuluş mümkün değil ihlalle birlikte.
E, hidrojen atomu da bunun kanıtı diye konuştuk. Yani en küçükten en büyüğe kadar her şeyde. Bütün elektronlar, çekirdekler, çekirdek içi parçacıklar, zayıf kuvvetler, nükleer kuvvetler, e, elektromanyetik etkileşim hepsi bir denge halinde. Sen olur da dışarıdan bir etkiyle enerji vererek bu dengeyi bozarsan e, hidrojen bombası oluyor. Hidrojen bombası da e, maalesef yapanı değil de işte patladığı yerdeki insanların ödediği bir bedel ortaya çıkarıyor. Bu anlamda benim ahlak modeli dediğim, organik ahlak modeli dediğim bu sistem kendisini savunmuyor. Yani savunmaya ihtiyacı yok. Kendisi gösteriyor. Ee, lütfen e, sizler de, yani bu sesim kime ulaşıyorsa, kim beni dinliyorsa veya dinlerse, kendi vücudunuza bakarak bu kuralları fark edin. Çünkü ben bu videolarda size bu do- yol doğrudur, ille böyledir, işte efendim şöyle inanın, bu böyle, böyle bir şey söylemeyeceğim. Çünkü modelde bu yok. Yani doğa ne yapıyorsa benim önerim, yani modelin önerisi daha doğrusu öyle. Kimseye ne olduğunu, ne olması gerektiğini söylemiyoruz. Organik ahlak modeli insanlara nasıl olmaları gerektiğini söylemiyor ama doğada nasıl bir düzen olduğunu, nasıl bir düzen içinde yaşanırsa varlığın devamının mümkün olduğunu söylüyor. Bu arada mesela işte biz denizleri kirletebiliriz. Doğa bize ahlaksızsınız demiyor. Ama bedeli var. Denizlerimizi yok ediyoruz. Oradaki canlılığı, dolayısıyla kendimizi. Ormanları yakabiliriz. Doğa bize siz ahlaksızsınız falan gibi bir şey söylemez. Ama <laughs> bedeli olur. Yani o bedeli de bizden böyle hani kuruş kuruşuna, değil mi? Bütün sistem alır. Ee, içtenlikle söylüyorum ki eğer bir yaratıcıya inanıyorsanız bu modeli Allah'ın tüm varlığa öğrettiği bir ahlak modeli olarak okuyabilirsiniz. Yok, eğer inanmıyorsanız e, evrimin keşfettiği en temel denge olarak okuyabilirsiniz. Umarım, um, um, umuyorum ki e, sizler de bakar, gözlemler ve düşünürseniz bu konu hakkında belki çok daha güzel şeyler keşfeder ve bu sisteme, insanlığa, bütün varlığa katkıda bulunabilirsiniz.
Er isen meydana gel. Bu, bu, bu söz benim bu model hakkında kitap yazmama e, ve bu paylaşımları yapmama neden olan söz. E, aslında çok birçok kez derin bir şekilde e, okumama rağmen eldeki belgeleri vesaireyi Hacı Bektaş Veli'ye ait olan bu sözü fark etmem çok uzun sürdü, çok geç oldu. Kim bilir belki de tam zamanıydı, bilemiyorum artık yani. Er isen meydana gel. İnsan olmak, sorumlu olmak demektir. Yani insan kendi varlığıyla birlikte dünyadaki bütün varlığın sorumluluğunu almak zorundadır. Dünyada ne kötülük varsa sebebi insandır. İnsan olmak, sorumlu olmak demektir. Çünkü aklı onu sorumlu yapar. Aklı olmayana vebal yoktur.